Üzerimize gelen taşların önüne gövdesini koymuş insanlar bunlar. 1999 hatırlayın, Ali Kırca işte düğmeye ben bastım dediği o Hoca Efendi'nin kasetlerini montajlamışlar, yayına vermişler. Bir gün sonrası cumartesi günü biz sabahleyin erkenden gelmişiz. Kapıda telaşla bekleyen bir adam Halit Refiğ. Bizden önce gelmiş oraya, vakfın kapısında bekliyor. Sizi öyle sevmiş ki iyi insanlar, iyi çocuklar diye tanıttığı bizi bir gün haberlerde o kasetleri izleyince lan benim ne işim var bunlarla ya, bak bunlar da böyleymiş deyip dur benim başıma da bir şey gelir deyip kenara çekilmiyor. Ben de gördüm bunların falanını filanını demiyor. Atlıyor vakfa geliyor. Kapıda aslanlar gibi sizi karşılıyor. Size bir şey yaparlarsa ben buradayım çocuklar diyor. Sizinle beraberim diyor. Yani beraber çalıştığımız başka sanatçı arkadaşlar da vardı yani uğramadılar. Aradılar, dediler ki açıldı mı ya vakıf, kapatmıyor muyuz yani? Yok kapatmıyoruz, ben de geliyorum o zaman diye sonradan gelip dahil oldular.